Sabah ezanı yeni okunuyor Hüsnü. Erken değil mi?
Bu topal ayakla anca varırım.
Allah yardımcın olsun.
Hadi çocuklar, çayınız soğuyor.
Annem çağırıyor. Sen git.
Ne o? Bu sabah telaşlı bir halim var.
Bir şey yok baba.
Selma hadi kahvaltıya dedim.
Geliyorum anne.
Yumurta istiyor musun?
Bugün sınıf toplantımız var. Geç kalıyorum. Afiyet olsun.
Ünal bayağı iyi bir talebe. İftihar ediyorum.
Babasına çekmiş. Adam olacak adam.
Teşekkür ederim abla. Bir şey değil. Hoşça kal. Güle güle.
Nasılsınız efendim? Ben İnci'nin babasıyım.
Öyle mi? Memnun oldum. Ben de Ceylan'ın babası.
Ben de memnun oldum.
Çocukların bu düşüncesini çok beğendim.
Bana da çok değişik ve duygulu geldi. Olayı görüntüleyip gazetede yayınlamayı amaçlıyorum.
Hı hı. Bir dakika. Gerçekten çocukların bu yaptığı örnek bir hareket. Ayrıca öğretmenlerini de kutlamak gerek. Çocuklara kendini bu kadar sevdirmiş.
Babacığım, evi bilen arkadaşımız Hasan da geliyor.
Hasan hadi yavrum bin arabaya bize yol göster.
İsterseniz iki araba gitmeyelim. Ben de sizinle gelebilir miyim?
Tabii efendim buyurun.
Geç İnci. Burada oturduğundan emin misin yavrum?
Evet efendim. Dün akşam okuldan çıkınca takip ettim. Bütün yolu yürüdü.
Yürüye yürüye mi geldi?
Evet efendim.
Korkunç bir şey.
İşte burası.
Güle güle çocuklar.
Allah'a ısmarladık anne. Allah'a ısmarladık.
Bir saniye yavrum.
Hüsnü öğretmen evde mi?
Yo, okula gitti.
Ne oluyor?
Anne, babamı arıyorlar.
Buyurun efendim. Hayrola, bir şey mi vardı? Hüsnü Bey az önce gitti.
Efendim rahatsız ettik. Hüsnü Bey'in öğrencileri Öğretmenler Günü nedeniyle hediyelerini sürpriz olarak evinize getirmemizi istediler.
Bunların hepsi bizim mi?
Sizin kızım.
Yaşasın, akşam evde ziyafet var.
Sus bakayım.
<laughs>
Terbiyesizlik etme. Çok teşekkür ederiz efendim. Çocuklara da sizlere de.
Şöyle ailece bir resminizi çekebilir miyiz efendim?
Tabii.
Hasan gel çocuğum.
Hediyelere yakın olun şöyle. Ha?
Günaydın çocuklar. Oturun. Ha, teşekkür ederim çocuklar. Şu bizim evdeki...
Merdiven öğretmenim, biliyoruz.
Neyi biliyorsunuz?
Sizin evdeki merdiveni.
Ha, <laughs> haklısınız. Bu merdivenlere alışamadım gitti. Neyse, bırakalım şu merdiven hikayesini de dersimize bakalım. Teşekkür ederim çocuklar. Ben bugünü unutmuştum. Çok teşekkür ederim.
Şu çocuklar ömür vallahi. Unutmazlar. Her sene bir hediye alırlar.
Ya bana da bu saati almışlar. Nasıl? Çok güzel değil mi?
Benim sınıfta bu gömleği almış. Ucuz adi bir şey. Giymem ama almışlar sağ olsunlar. Baksana şuna.
Nesi var? Bana da yüzük almışlar ama parmağım olmuyor.
Benim bu seneki hediyem dolma kalem.
Benimki de saatli kalem.
Hayrola hanım, bu kediler ne?
Ciğer, ben verdim. Ateşe de birkaç kalem pirzola koydum. Çocuklar acıkmış da.
Pirzola mı? Piyangodan büyük ikramiye mi çıktı?
<laughs> Gir, gir içeri de anlatayım, gel.
Of, patladım artık, yiyemeyeceğim. Ben bir tane daha yiyeceğim.
Afiyet olsun.
Baba, her zaman pirzola yiyelim. Doyduğumu anladım.
Yiyelim oğlum.
Evet, kahveniz hazır.
Oo, kahve de mi getirmişler?
Hı hı. Gelen erzak bizi 2 ay idare eder.
Öğretmenler odasında her öğretmeni elinde hediyesiyle görünce bayağı içim burkulmuştu. Çocuklara üstünkörü bir teşekkür etmiştim. Ayıp oldu.
Talih yüzümüze gülmeye başladı.
Günaydın çocuklar. Oturun. Bana verdiğiniz Öğretmenler Günü hediyelerini ömrüm boyunca unutmayacağım çocuklar. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Böyle bir davranış daha önce hiçbir sınıfın aklına gelmemiştir. Sizinle iftihar ediyorum. Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun öğretmenim.
Ne var orada? Garibin ne işi var sınıfta?
O da size çok şey borçlu öğretmenim. Teşekkür etmek istedi, biz de getirdik.
Anladım. Aman müdür görmesin, hepimizi dışarıya atar. <laughs>
Sınıfı topladık efendim. Fazla vaktinizi almayacağız. Bir fotoğraf yeter.
Bütün bunlara ne lüzum vardı?
Olmaz olur mu efendim? Sizin gibi sevilen bir öğretmeni resimlemek bizim için şereftir.
Sizi şöyle alalım. Sizler de geçin. Evet.